Bizim temel olarak iki ana başlıkta yaptığımız estetik uygulamalar var. Birisi ameliyatlı işlemler, estetik cerrahi. Estetik cerrahi yüzünüzde, vücudunuzda, gövdenizde e, herhangi bir yerdeki problemleri büyük bir başarıyla ve büyük oranda değiştirecek bir uygulamadır. Fakat çoğu zaman anestezi ihtiyacı içerir ve bir nekaat dönemi bekler hastaları işlemden sonra. Diğer ana başlığımızsa e, bizim minimal invazif veya non-invazif dediğimiz küçük enjeksiyonlar veya cilt bakımları gibi e, ofis ortamında yapılacak, anestezi ihtiyacı olmadan yapılacak işlemler. Bu uygulamalar içerisinde minimal invazif uygulamalar en büyük alanı kaplıyor. Bunların içerisinde ilk üçü sıralayacak olursak bir numarada her zaman botoks var. E, botoks niye bu kadar çok rağbet görüyor? Niye bu kadar tercih ediliyor? Çünkü uygulaması çok kolay. beş dakika sürüyor. E, minik enjeksiyonlarla yapılıyor. E, etkisi çok gözle görülür. Yani her seferinde o etkiyi görüyorsunuz. Her uygulamada o etkiyi görüyorsunuz. E, komplikasyon oranı çok düşük. Yani kötü bir sonuç alma olasılığınız çok düşük. Özellikle de bu işi sık uygulayan, eğitimini almış doğru yerlerde yapılırsa. E, tabii ki burada bir parantez açmak lazım. Minimal invazif de olsa, cerrahi de olsa doğru kişi tarafından doğru yerde yapılmalı ve doğru teknikler kullanılarak yapılmalı. Kendinizi bu konularda lütfen koruyun. Botoks dışında minimal invazif olarak yapılan ikinci en sık uygulamalar dolgu uygulamaları. Bunların içerisinde de en sık yapılan, eğer takip ediyorsanız beni siz de görüyorsunuzdur, benim de en sık yaptığım dolgu uygulaması olan dudak dolguları var. E, dudak dolgularında genel olarak korkulan şey e, yapay bir görüntü, ördek gibi gezmek vesaire. Bu da tabii ki uygulayıcıya bağlı ve beklentiye bağlı bir görüntü. Eğer doğru teknikle, doğru yere, doğru materyal, doğru dolgu verilirse son derece doğal ama güzel gözüken dudaklara kavuşuruz. Bu uygulama da yapması oldukça kolay. Uygulama sonrasında herhangi bir nekaat dönemi içermeyen bir uygulama olduğundan çok sık tercih ediliyor. Bu dolgu uygulamaları dışında üçüncü en sık yapılan uygulamada cildin canlılığını, parlaklığını, sağlıklı görüntüsünü arttırmak için yaptığımız mezoterapi uygulamaları. Yani cildin ihtiyacı olan mineralleri, vitaminleri, amino asitleri, polipeptitleri ve nemi tutacak maddeleri, işte hyaluronik asit gibi veya cildin kolajen miktarını arttıracak hücreleri provoke edecek maddeleri içeren mezoterapi kokteylleri. Bunlar içerisinde benim en sık kullandığım Paris Işıltısı ismiyle piyasada bulunan N C T F yüz otuz beş olarak bilinen ürün. Bu uygulamalar, mezoterapi uygulamaları botoks ve dolgu uygulamalarına göre etkinliklerini zaman içerisinde gösteren uygulamalar. Yani botoks ve dolguda işlem yapıldıktan sonra on gün on beş gün içerisinde çok iyi bir sonuç alırsınız. Gözle görülür bir sonuç alırsınız. Mezoterapilerde ise bunun için birden fazla uygulamaya, yani seanslara, farklı seanslara ve oldukça uzun sayılabilecek bir buçuk iki aylık bir sürece ihtiyacınız var. Bunu da insanlar herhangi bir nekaat dönemi içermediği için ve o parlak, sağlıklı görüntüyü çok sevdikleri için çok tercih ediyorlar.